Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. İşinize yarayacağını umduğumuz bir sunumla karşınızdayım. Sunumlarımla ilgili eleştirileriniz varsa onları bekliyorum. Şimdi izin verirseniz hipertansiyon tedavisinde beta blokörle işleyeceğimiz farmakolojinin ilk dersine başlayalım. Bildiğiniz üzere hipertansiyon tedavisinde kullandığımız bir algoritma var. Bu A, B, C ve D olarak adlandırılıyor. A grubunu genellikle ACE inhibitörleri için kullanıyoruz. B'yi ise bu konumuz olan beta blokörler. C için kalsiyum kanal blokörleri. Son olarak D için de tahmin edeceğiniz üzere diüretikleri kullanıyoruz. Kabaca beta blokörleri hipertansiyon tedavisinde hangi hastalarda tercih ederiz? Baştan bunu bir özetleyelim. Böylelikle konumuzun geri kalanında da detaylara girme şansına sahip oluruz. Birincisi genellikle angina pectoris'i olan veya geçirilmiş miyokard enfarktüsü olan, ayrıca ek olarak migren, hiperkinetik durumlar, bunu da detaylarını göreceğiz ve senil tremor olan hastalarda daha etkili. Ve genellikle baktığımız zaman 60 yaşın altındaki hasta grubunda beta blokörler daha çok tercih ediliyor. Şimdi isterseniz beta blokörlerimizin detaylarına bir bakalım. Bildiğiniz üzere sempatik sinir sistemi bazı nörotransmitterlerle çalışıyor. Bunların içerisinde bildiğimiz epinefrin ve norepinefrin. Peki bu katekolaminler nasıl çalışıyordu? Bunlar reseptörler üzerinden çalışıyorlar.
Peki bu reseptörlerimiz hangi tipte? Alfa ve beta. Demek ki sempatomimetik etkinin ortaya çıkmasında katekolaminler alfa ve beta reseptörler üzerinden etkilerini gösteriyor. Beta reseptörleri ise beta 1, beta 2 ve beta 3 reseptörü olarak 3'e ayrılıyor. Peki bu reseptörler neler yapıyor? İzin verirseniz bir de ona bakalım. Sırasıyla en sık görülen reseptörlere bakalım. Beta 1 reseptörler nerede yapılıyor? Bizim için asıl önemli olan bu. Kalp ve böbrekte. Şimdi bu gereksiz çizgimizi de silelim ve tekrar kalemimize geri dönelim. Peki beta 2'ler? Beta 2'ler nerede görülüyor? Bunlar genellikle internal organlarda, yani iç organlarımızda var. İnternal organlar deyince aklımıza ne gelecek? Birincisi akciğerler, gastrointestinal sistem, karaciğer, uterus, damarda bulunan düz kas hücreleri, damar düz kasları ya da öyle diyelim, ve aynı zamanda iskelet kası. Bunlar da beta 2'lerin bulunduğu yerler. Peki beta 3 nerede bulunuyor? Beta 3 ise yağ hücrelerinde. Peki şimdi isterseniz bakalım beta 1 stimülasyonu ne yapıyor? Beta 1 uyarı. Beta 1 uyarısı neler yapıyor? Birincisi hemen tahmin edeceğimiz gibi pozitif kronotropik etkisi var. Yani ne yapıyor? Kalp hızını artırıyor. İkinci olarak ne yapıyor? Pozitif inotropik etkisi var. Yani ne yapıyor? Kontraksiyonu arttırıyor. Üçüncü olarak Pozitif dromotropik etkisi var. Pozitif dromotropik etki demek kalpte ileti hızını artırıyor. Bir de aynı zamanda otomatisiteyi de artırıyor. Bu beta 1 uyarının etkileri. Pozitif kronotrop, pozitif inotrop ve aynı zamanda pozitif dromotropik etkisi var. Peki bakalım acaba beta 2'de neler olacak? Beta 2 uyarıya baktığımız zaman bir düz kaslarda relaksasyon, gevşeme. Fakat aynı zamanda özellikle visceral kan damarlarında vazokonstrüksiyon yapıyor. Ve bunun sonucunda da kan basıncını arttırıyor. Özellikle sempatik sistemin aktive olduğu, yani flight or fight response'ında düz kaslarda relaksasyonla beraber daha fazla kan akımı oluyor kaslara, değil mi? Kaslara daha fazla kan akımı. Çünkü ihtiyacımız var, kaçacağız. Fakat buna karşın visceral kan organlarına, kan damarlarına daha doğrusu kan gitmesine gerek yok. Çünkü ihtiyacımız yok. Sindirim bizim için o an önemli değil. Başka ne yapıyor? Bir, kaslarda titremeye neden oluyor. Nedir titreme? Tremor. Üçüncü olarak ise glikojenoliz, glikojen yıkımı. Tabii glikojen yıkımı sonucunda ne oluyor? Glukoz artıyor. Yani kan şekerimiz yükseliyor. Çünkü gerekli olan enerjiyi bu şekilde elde edebiliyoruz. Özellikle şeker hastalarında sempatik sistemin dominant olduğu varsayılarak kan şekeri hep yüksek tutulmaya çalışıldığı düşünülmektedir. Beta 1'i beta 2'yi yaptık. Şimdi isterseniz beta 3'e bir bakalım. Beta 3 etki. Beta 3 etkimiz nasıl? Beta 3 etki deyince aklımıza hemen yağ hücreleri gelecek. Yağ hücreleri beta üzerinde etkiliydi. Bu da lipoliz ve bunun sonucunda da trigliserit düzeyindeki artışı da beta 3 üzerinden görebiliyoruz. Beta 1, beta 2 ve beta 3 uyarı sistemlerini gördük. Yalnız burada bir şey daha eklememiz lazım. Buna özel bir parantez açmamız gerekiyor. Beta 1 uyarı Juxtaglomerular aparattan aynı zamanda renin salımına neden olmakta ve bu da renin, angiotensin ve aldosteron sistemini harekete geçirerek tansiyonumuzu, kan basıncımızı yükseltmekte. Bunu da beta 1 etkiyi ilave olarak söylememiz gerekir.
Beta blokörler konusunda dikkat edilmesi gereken faktörlerden bahsedecek olursak, bir kere birincisi bronşiyal kasların relaksasyonunu bozabilirler. Bunun sonucunda ne olur? Astmatik ataklar olur. Dolayısıyla bronşiyal astması olan hastalarda kullanımı dikkat edilmelidir. İkincisi, topikal olarak özellikle glokomda kullanılır. Biliyorsunuz akos humör salgısını azaltır ve glokomundaki basıncı, intraoküler basıncı düşürür. Yalnız burada kullanılan bu lokal etki kan dolaşımına karıştığından dolayı, daha doğrusu karışabileceğinden dolayı ve bunun sonucunda sistemik etkileri görülebileceğine dikkat etmemiz gerekir. Bir de beta blokörlerin kullanıldığı şey biliyorsunuz tremora sebep oluyordu. Tremoru önler. Dolayısıyla özellikle sporda doping ilacı olarak kabul edilir. Ve sporcularda çıkarsa dopingli olarak kabul edilmektedir. Olimpiyat Komitesi tarafından yasaklanmıştır. Buna ek olarak doping ilacın haricinde aynı zamanda anksiyeteyi de azalttığı söylenmektedir. Bu yüzden özellikle atıcılarda beta blokör kullanımının faydalı olduğu bilinmekte ve doping ilacı olarak kullanılmasında anksiyeteyi azaltmasında etkisi olduğunu burada mutlaka söylemeliyiz. Beta blokörlerin diğer etkilerine bakacak olursak, daha doğrusu diğer yan etkilerine bakacak olursak, önemli bir nokta var. O da şu: kan damarlarının dilatasyonunu engellediğinden dolayı özellikle erektil disfonksiyona neden olur. Erektil disfonksiyon olduğundan dolayı da hastalar kimseye söylemeden bu ilacı keserler. Onun için beta blokörü kullanacak olan kişilere mutlaka bunu söylememiz lazım. Bir de aynı zamanda ekstremitelerde Soğukluk ve solukluk yaparlar. Yani Raynaud sendromu benzer etkiler ortaya çıkartabilirler. Bradikardi yaparlar tabii ki. Kalp hızını düşürüyorduk zaten. Bunu gayet iyi biliyoruz. Aynı zamanda hipotansiyon ve ortostatik hipotansiyona neden olur. Ben hipotansiyonu böyle yazıyorum. Aynı zamanda bu kişilerde uykusuzluk ve kabus görülmesine de neden olabilmektedir. Ve tabii ki bronkospazm, onu söyledik. Astmalarda dikkat etmemiz gerekiyordu. O da beta blokörlerin önemli etkilerinden bir tanesi. Görmede bozukluk da yapabilmektedirler. Bir diğer önemli yan etkilerinden bir tanesi de trigliserit düzeylerini arttırabilir ve HDL kolesterolünü düşürebilir. Çok düşük dansiteli lipoproteinini arttırabilir. Yani ateroza neden olabilir. Yani aterosklerotik etkileri ortaya çıkabilir. Buna dikkat etmek gerekir. Bir diğer önemli noktalardan bir tanesi beta blokörler kesilince bunlar da aşağı doğru regülasyon nedeniyle reseptörlerin bunlar da şiddetli taşikardi, aritmi, kan basıncında yükselme ve aynı zamanda anjina ortaya çıkabilmektedir. Onun için ilacın kesilmesine de dikkat edilmesi gerekir beta blokörler söz konusu olunca. Şimdi isterseniz beta blokörlerden kısaca bahsedelim. Bunlardan bir tanesi en çok bilineni, daha doğrusu en meşhurlarından bir tanesi propranololdür. Propranolol Türkiye'de Dideral adında satılmaktadır. Asebutolol vardır. O da Prent adıyla piyasada bulunmaktadır. Ayrıyeten bir de Carvedilol denilen başka bir preparat vardır. Carvedilol da Dilatrend adı altında piyasada bulunmaktadır. Bir de Nebivolol vardır. Nebivolol de piyasada Vasoxen adı altında bulunmaktadır. Aslında bunlar 4 tane en sık kullanılan beta blokör deyince bunlar aklımıza gelmesi gerekir. Peki buradan hareket etmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi nedir? Bu beta blokörlerde iki önemli sorun vardır. Bir tanesi kardiyoselektivite. Yani kardiyoselektif olması gerekir değil mi beta blokör? Yani beta 1 blokaj etkisinin ön planda olması lazım. Diğer beta 2 ve beta 3'leri yapmak, uyarılarını ortadan kaldırmak bizim için çok önemli değil. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey kardiyoselektif bir beta blokör elde etmek. Kardiyoselektif beta blokör elde ettiğimiz zaman özellikle burada işaretleyeceğim. Propranolol haricinde diğerlerinin hepsinin, yani propranolol haricinde bu diğer ilaçların hepsinin genellikle beta 1 selektif blokör olduğunu söylememiz gerekir. Bir diğer önemli özellik, bunlarda intrinsek sempatomimetik aktivite diye bir şey vardır. Adı üzerinde nedir? Yani ilaçla biz aslında ne yapmak istiyoruz? Beta blokör etkimizi sağlamak istiyoruz. Ama ilacın kendisi sempatik sinir sistemimizi aktive edebiliyor. Bu aktive edebilirse o zaman ne oluyor? Bizim işimize pek yaramıyor. Dolayısıyla bizim kullanacağımız ilacın da intrinsek sempatomimetik aktivitesinde düşük olması bizim için son derece iyi olacaktır. İntrinsek sempatomimetik aktivite denilince aklımıza gelmesi gereken ilaç asebutolol'dur. Asebutolol'un intrinsek sempatomimetik aktivitesi diğerlerine göre daha yüksektir. Aynı zamanda pindolol dediğimiz başka bir beta bloköründe intrinsek sempatomimetik aktivitesi daha yüksek oranda görülmektedir. Peki beta blokörleri nerede kullanacağız? Beta blokör ve hipertansiyon dediğimiz zaman şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi hipertansiyon. Ancak hafif hipertansiyonda tek başına kullanılabilir.
Orta hipertansiyonda mutlaka kombine tedavide yer alması gerekir. Yani tek başına kullanılmaz. Diğer ilaçlarla kombine bir şekilde kullanılması hedeflenmektedir. Ve bizim için daha önemli olan konulardan bir tanesi anjinası olan, miyokard enfarktüsü olan, işte hiperkinetik durumlar dedik. Mesela tirotoksikozda da aynı şekilde beta blokör kullanılmaktadır. Çünkü sempatomimetik aktiviteyi azaltmak için benzer şekilde kullanılabilmektedir. Bunun yanında migrende de ve esansiyel tremorda da beta blokörleri kullanma şansına sahibiz. Beta blokör kullanacaksak bazı uyarılarda bulunmakta fayda var. Bunlardan bir tanesi özellikle beta blokör ve diüretiklerin tek başına kullanıldığı zaman diabetes mellitus riskini arttırdıkları saptanmıştır. O yüzden genellikle diüretik ve beta blokörü ilk seçenek olarak kullanmamak daha uygun olacaktır. Ve daha önce söylediğimiz gibi sadece hafif hipertansiyonda kullanılıyordu. Günümüzde beta blokörü mutlaka daha ziyade kombine tedavinin bir parçası olarak kullandığımızı söylememiz gerekir. Günümüzde beta blokörün kombine tedavi olarak kullanıldığı zaman, yani beta bloköre ek olarak biraz evvel söyledik, bir diüretik ekleyebiliriz. Tek başına kullanmayacağız ama diüretikle beraber kullanabiliriz. Dolayısıyla genellikle bunlara hidroklorotiyazit eklenmektedir. Ve preparat olarak da genellikle nebivolol dediğimiz piyasada Vasoxen adıyla bulunan ilaca hidroklorotiyazit etkilendiği zaman hem diüretik etki hem de beta blokör etkiyi görebilmekteyiz. Bunlar genellikle Vasoxen ve Vasoxen Plus adı altında, yani kombine tedavi olarak kullanıldığı zaman Plus adını alıyor. Genellikle bunlarda hidroklorotiyazitler bulunmaktadır. Bunlarda da genellikle 5-12,5 miligram veya 5-25 miligramlık preparatları bulunmaktadır. Sevgili arkadaşlar, böylelikle beta blokörün kısa özetine geçmiş olduk. Eğer bu sunumlarımda beğenmediğiniz noktalar varsa onları bana iletmenizi özellikle rica ediyorum. Kanalıma üye olursanız da sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.